Canım, ya üzülme bu kadar. Bak gerçekten Irmak'a bir şey olmayacak. Tamam deli oluyorsun olanları anlıyorum ama hırpalama bu kadar kendini.
Bunların hepsi senin yüzünden. Senin yüzünden öldüremedim. Senin yüzünden kendi ellerimle Galileo annem müsveddesine gönderdim. Senin yüzünden annem beynini dağıtamıyorum. Bunların hepsi senin yüzünden. Benden kaçma, korkma, beni bırakma diye.
Benim yüzümden değil. Sen değişiyorsun. İnsan olmak istiyorsun.
Git işine Deniz Tunalı. Benim kaç tane cinayetim var haberin yok senin. İnsan olmakmış. Unutacaksın beni. Unutacaksın beni. Gideceğim ben senin hayatından, unutacaksın beni. Sen bu dünyada her şeyin en güzeline, en iyisine layıksın. Senin gözünden akan yaş için memleketi ateşe veririm. Sana dokunamam Deniz. Sana dokunursam ışığını söndürürüm.
Tamam ya. İyiyim ben, bir şey yok. Üst üste geldi her şey. Sinirlerim bozuldu biraz.
Bir yere gitmene gerek yok. Düzenini benim yüzümden hiç bozma. Ben gidiyorum buralardan, sen hayatına devam et. Sermet Bey?
Nereye gidiyorsun?
Irmak ayağını kırmış. Fırat'la birlikte Cenevre'ye gidiyoruz. Narin bizi alana bırakıyor. Bebek tehlikede dedi. Yani eğer bebe bir şey olursa biz uzun süre dönmeyiz herhalde.
Biraderi ver bana.
Tamam. Seni istiyor Fırat.
Ya gidiyoruz işte, bebeği kaybediyorum falan diyor. 8 uçağıyla gidiyoruz Deniz'le.
Fırat onları toparla, hepsini buraya getir. Onların hepsi buraya gelecek. Ne işleri var onların kadın başına orada yalnız? Bak ben giderim, ortalık daha kötü olur Fırat. O ırmak yaptığı artistlikler yetti artık. Onun bebeğini de, çoluğunu da, çocuğunu da, sülalesini de, kızını bırakırım lan! Onlar buraya gelecek!
Tamam. Tamam sen merak etme. Bizimkilere mukayyet ol. Deniz, sen ne demek istiyorsun böyle? Epey bir süre orada kalacağım falan diyorsun Sermet'e.
Böylesi daha iyi hepimiz için.
Deniz, benim bilmediğim bir terslik mi var? Ha? Ülkeyi mi terk edeceksin Irmak yüzünden? Ne oluyor anlamadım. Deniz, benim bilmediğim bir terslik mi var bana söylemediğin?
Ne olsun da? Baksana başımıza gelenler ailelerimiz yüzünden ha? Ne olsun? Şadiye'ye bak, Irmak'a bak. Ne olsun?
Deniz, bu sorunları hep birlikte çözeceğiz. Olayların bizi dağıtmasına izin vermeyeceğim. Sakin olun. Biraz sakin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.